Bugün hayatınızda ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere bakacağız. Bir dakika, nasıl bu sakız balonu mu acaba? Yo, normal balonu abla yiyor mu şu an? Hayır, sakızdan yapmış, inanamıyorum. Aha! Aramızda böyle balon şişirenler var mı? Ben bir kere suratım kadar şişirmiştim ve suratıma patlamıştı, çok korkunçtu. Ama gerçekten bayağı başarılı ya. Mantarların nasıl büyüdüğünü daha önceden görmüş müydünüz? Aşırı güzel bir şekilde büyümüyor mu yalnız? Bayağı rahatlatıcı. Şuna bakın. Hızlandırılmış video bu arada bu. Bu arada pamuktan mı yapmış acaba onu? Bayağı manuel yöntemlerle şu an o mantarlar kabarcıklanıyor. Oha. Oha. Bu ne? Kurt mu bu? Bayağı kurda benzemiyor mu yalnız? Kocaman. İşte benim aslında istediğim köpke boyu arkadaşlar. Ve bana düşen biraz olsun ya. Olsun. Bizimki de iyi. Şu an bir çölün ortasındayız ama burada bayağı bir yaşam var. Oha! O ışıkları nasıl getirdiniz çölün ortasına? Çok garip. Böyle bir yerde yaşamak ister miydiniz? Ben suyum biter diye bir şekilde yaşamak istemezdim ya. Sanırım benim böyle bir fobim var arkadaşlar. Bu ne fobisi acaba bilmiyorum. Dar alan veya yükseklik fobisi mi ne? Her neyse ikisinden de bende var. Böyle alanlarda yolculuk etmekten çok korkuyorum ben. Ya uçurumdan aşağı düşerim diye. Uf. Yine olmaması gereken bir icat arkadaşlar. Yine robotlar ve sevimlilik yapmaya çalışıyor. Şuna bak ya. Ne işe yarıyor yani bu? <gasps> Burası ne kadar güzel bir şey. Şelale. Ben hayatımda şelale görmedim bu arada. Şu an bayağı helikopterden bakıyoruz yalnız. Abi bu ne? Bu neydi? Bu trekking mi? Neydi bunun adı? Dağa tırmanma, böyle tırtıklı ayakkabıları var. Dağcılık mı? Ne o? Peki abinin bu şekilde yoldan geçmesi? Şu an benim anksiyetem tuttu gerçekten. Çok korkunç görünüyor ya. Böyle bir yerden korkmadan geçer miydiniz yorumlara? Benim cevabımı çok iyi biliyorsunuz. Ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 parmak var ama baş parmak nerede? Aa, sanki bir elde 10 parmak varmış gibi görünüyor ama aslında olan şey nasıl düzgün parmaklarım var ya öyle. Mesela benim baş parmağım ve serçe parmağım arasında çok fark var. Ayakkabıların tabanını nasıl yapıyoruz aslında? Böyle mi yapılıyormuş? Ha, terliklerin. Evet, plaj terliklerin tabanı bu şekilde oluyormuş. Vay be. O iç kısmını yapıyoruz şu anda. Çok iyi. Vay, süper bir şey. Bayağı rahatlatıcı bir şey yalnız. Bu tarz bir ayakkabı fabrikasında çalışmak isterdim ben. Sonra ortadan da o parmak arası terliği geçiriyorsun. Aa, bayağı Japon yapıştırıcısıyla yapıştırıyor. Çok iyi. Bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir şey görmemeliydim. Bu ne? Kartal mı bu? Allah'ım, hayatımda ilk kez böyle bir kartal görüyorum. Bu bayağı Ankara havası oynayan bir kartal herhalde. Şuna bakın. Efe gibi geliyor ya. Evet. Ha bu kartal değil sanırım arkadaşlar. Akbaba. Evet. Bundan anca olsa olsa akbaba olur kesinlikle. Bali'de bir fantasy world ha. Bali'ye kesinlikle gitmek istiyorum bu arada. Sen de gitmek istiyorsan yorumlara yaz. Şuna bakın. Sadece Bali'ye gittiğim zaman oradaki böcek ısırıklarından çok korkuyorum. Çünkü bayağı ormanlık bir alan olduğu için sıkıntı yaşayabiliriz. Oha. Ay bu benim hayalim. Böyle Shrek'in evi gibi bir şey ya bu. Ne kadar güzel. Kimin çim bir duvarı olabilir ki? Keşke benim olsa. Evet. Böyle bir alete kesinlikle ama kesinlikle ihtiyacım var. Gerçek araba sürüyormuşsun gibi. Ve 3 ekranlı olduğu için aşırı gerçekçi bir şey ya bu. O zaman bu alette benim videoları izleme challenge. Panda robota bir bu eksikti gerçekten. Normal insan robotlarını geçtik, bir pandamız eksikti. İnanamıyorum. Ya düşünsenize. Gelecekte hayvanlar da aslında robot oluyor. Ama bu gidişle zaten sonuç onu gösteriyor arkadaşlar. Nesli tükenen hayvanlar. Buradan da bir kamu spotu. Ben bu tarz minyatür şeylere bayılıyorum. Küçükken bize de yaptırıyorlardı bunu ya. Teknoloji tasarım dersinde hatırlıyor musunuz? Minik evler yapıyorduk ve gerçekten arabalar falan koyuyorduk çimler. Çok iyi hatırlıyorum ya ben bunu. Ama biz tabii bu kadar profesyonel yapmıyorduk yani. Kendi adıma söyleyeyim, siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama ne kadar güzel. Sanki kuş bakışı hayatına bakıyormuşsun gibi güzel bir şey. Limon? Oha, lime. Ne? Ciddi misin? Dilin neden öyle? Bunu yediğin için mi? Aa, bunu uzaylı bebeği mi bu? Tövbe estağfurullah. O kadar gerçekçi ki. Tam bir Mars bebeği değil mi? Ne? <laughs> Böyle bir şey gerçekten ilk kez görüyorum. Ama alamasam çok üzülürüm. Biliyorsunuz ki bu makinelerden hiçbir şey alamıyoruz. Alımı çok zor. O nuggetları da orada görüp almamak acıtır be. Geleceğin ayakkabısı yine. Şu hale bakın. Vallahi yakında satılır ha bu. Her yerde satılır bence. Şuna bakın. Nasıl bir ayakkabıymış ya bu? Hoparlörlü bir şey. Oha. Çok tuhaf. Ya şöyle bir ortamda yüzmek isteyenler. Bir like ya, bir like ya abi. Sayımızı belli edelim. Gerçekten o kadar güzel ki. Doğa harikası resmen. Peki Avustralya'da şöyle bir alanda uyanmak ister miydiniz? Ben kesinlikle isterim. Sadece geyiklerden ve ayılardan biraz korkabilirim. Evet, yasaklanması gereken bir ayakkabı tasarımı herhalde bu. Bu ne ya? Muz şeklinde. <laughs> Çok tuhaf. Ay bak. Bak bu beni kaşındırmaya başladı bile. Bu ne, bir ahtapot mu? Tarantulaya benziyor aynı şekilde. Mesela ben bunun bir bitki olduğunu falan sanırım. Şuna bakın. Bunun canlı bir şey olduğunu görmek, hem de dalışta görmek. Kesin çok zehirlidir var ya bu. Düşman başına. Duvarı çizimini yapan bir makine mi? Abi ressamların işi de bitti. Şu hale bak ya. Bu teknoloji herkesin işini bitirdi. Ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Burası neresi? Yunan adaları falan mı? <gasps> Manzarayı kes. Of. İtfaiyeci adamların bu antrenmanları falan herhalde. Oha. Ne işe yarıyor ki bu?
Ha, ipi dolamak için. İp dolamayı neden öğreniyorsun? Oradan tutup birini çekebilmek için falan mı acaba? Çok tuhaf. Bu ne? Allah'ım, gerçek mi bu? Oha, fake mi? Abi o kadar gerçek duruyor ki inanamıyorum şu an. Burası bir yumurta restoranı. Şaka mı burası? Şaka mı bu? Oha! Harbiden yumurta. Sadece yumurta satılıyor. Sonsuz yumurta ve şu an çiğ mi yedi onu? Çok fena. Her şeyde bir yumurta var, inanılır gibi değil ve çiğ yiyorsun. Çiğ yumurtayı pilavın üzerine koyup yer miydiniz? <laughs> Bir yorumlara ya. Biz bunu bir deneyelim. Bu arada bunu denedik demek isterdim ki birçok farklı şeyleri denedik. Mert'le birlikte Mersi kanalımızda tuhaf yemek kombinasyonlarını denedik. Gerçekten aşırı güzel bir video oldu. Ben yemekten çok keyif aldım. Umarım siz de izlemekten çok keyif alırsınız. Yorumlara linkini bırakıyorum. Gitmeyi unutmayın lütfen. 3 boyutlu bir harf tasarımı. Bu çok iyi bir şey ya. Bundan S'yi alıp gerçekten şuraya atmak istedim. Sonsuzluk süper bir şey. Şuna bakın ne kadar güzel. Biraz transa geçebilirim buna baktıktan sonra ya. Garip çünkü. Bu ne? Aa, harbiden. Böyle bir kuş vardı. İnanamıyorum, harbiden o. Bu ne ya abi? Alışveriş merkezinde böyle bir ayak gerçekten. Neye dikkat çekmeye çalışıyorsunuz şu an? Dinozorun ayağı. Oha abi bu ne? Dünyanın en elastik adamı mısın sen? Nasıl yaptın onu ya? <laughs> Benim gerçekten belim ağrıdı şu an ona bakınca. Ya ben böyle hologramlı şeylerin aşığıyım ya. Eskiden tasolarda da vardı bu. Şöyle yapıyordum başka bir şey, böyle yapıyordum başka bir şey. Çok hoşuma gidiyordu. Ama burada bayağı kelebek kanatlanmış gibi. Abi tek elle inanamıyorum. Yuh. Yuh, o sırada ben çift elimle bile hiçbirini başaramam. Ayakta yani sıfır. Bu bir McDonald's çantası mı? Aha. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Hamburger şeklinde bir McDonald's çantası ha. Bu da suluk mu ne? McFlurry'li suluk mu? Kuş anam böyle mi kalmış? Bir dakika. Onu yemeye mi çalışıyor aslında? Ben hiçbir şey anlamadım. Köprülerin nasıl yapıldığını sanıyordunuz. Ben böyle yapıldığını sanmıyordum şahsen. Vay be. Ay, suyun üzerine böyle bir şeyin kurulması beni çok korkutuyor ya. Yine minyatür bir şey. Ne bu? Oha, kağıttan mı yaptın abi bunu? Dede ne tatlı ya. Şuna bakın. Aa, tahtadan yaptın. Vay be. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte dünyada ilk kez göreceğiniz ilginç şeylere baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.